Arkadaşlar merhaba. Bugün Karekök Yayınlarından aldığım bir denklem ve eşitsizlik sorusunu çözüyorum. Şekildeki ABC dikdörtgeni birbirine eş olan iki mavi dikdörtgen ile bir pembe dikdörtgenden oluşmuştur. BE 5 birim, yani şurası 5 birimmiş. CE x eksi 4 birim. Alan ABCD 36 birimse, yani toplam bütün alan 30, 336 birim kare olduğuna göre x kaçtır diye soruyor. Şimdi şuradaki 5 ve x eksi 4'ü taşımak istiyorum. O halde DA x artı 1 olacak. Aynı şekilde 5'i yine buraya taşıdım. Ve şurası da x artı 1 birim. O zaman yukarısı x artı 6 birim olacak. Ve x artı 1 ile x artı 6'nın çarpımı ise 336 birimmiş. Bu da arkadaşlar şurası 16'ya 21 gelecek. Yani x artı 1 16, x artı 6 21 olacak. Buradan da x dediğimiz 15 çıkacak ve cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar.